Ali Çınar'ı bir göreyim, bir konuşalım. Ya iki konu, iki mesele var Ali ile konuşacağımız. Ali Çınar, Ciner Medya Grubu Amerikan temsilcisi. Ali merhaba, iyi bayramlar.
İyi bayramlar diyorum ben de, iyi yayınlar.
Sağ olasın. Ne oldu ya? Bu böyle yılan hikayesine döndü Twitter meselesi. Elon Musk aldı, alacak, almıyor, işte şunu bunu değiştiriyor. Twitter'da bir dolu uygulamayı, yok imza attı, atacak ama son olarak 44 milyar dolarlık bir anlaşmadan vazgeçtiği açıklandı. Bir taraftan bakıyorum hem kendi şirketleri hem de Twitter hisselerinde büyük düşüşler de yaşanıyor Ali. Şimdi yönetim bir açıklama yapıyor herhalde, değil mi? Ya karşı hamle, karşı atak. Bu atağın adı dava diyelim. Dava açmaya hazırlanıyor. Yani ne oldu da çok istediği Twitter'ı almaktan vazgeçti? Ne konuşuluyor?
Evet, şimdi Musk'ın avukatları Amerika Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na bir bildirimde bulundu. Twitter'ın şirketin iş performansı için önemli olan platformdaki sahte veya spam hesaplarla ilgili birden fazla bilgi talebine yanıt vermediğiyle ilgili nedenden dolayı satıştan vazgeçtiğini, yani almaktan vazgeçtiğiyle ilgili bir bilgi verdi.
Evet.
Açıkçası uzun zamandır Elon Musk bu spam bot hesapların detaylarını istemişti. Yani ne kadar sahte hesap var, ne kadar spam hesap var, detaylı bilgiler istedi ve Elon Musk verilen cevaplardan da memnun olmadığı için bu satışı yapmaktan vazgeçti.
Hı hı.
Resmi olarak da Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na bir bildirimde bulundu.
Hı.
Tabii biraz önce senin de dediğin gibi Twitter'dan anında bir cevap geldi. Hayır, biz kabul etmiyoruz. Burada bir satış işlemi var. Biz mahkemeye vereceğiz Elon Musk'ı satış işlemi konusunda yapılan konuyla ilgili.
Evet.
Bu nedenle de şu anda çok karma karışık bir dava sürecine gidiyor gibi.
İlginç. Güvenmedi bence yönetime. Yani o cevaplar da onu tatmin etmedi. Güvenmedi, öyle bir yatırım da yapmadı. Bilmiyorum, ilginç. Ali bu arada ne oluyor? Yani böyle gaf üstüne gaf yapıyor Biden, böyle sürekli haber oluyor bütün dünyada. Geçtiğimiz günlerde elindeki not kağıtlarında böyle ona verilen böyle direktifler, sanki otur, kalk, selamla, böyle bu tip komutlar. Bunları okudu mesela, değil mi? Yani kameraların karşısında bunları yansıttı. Şimdi mesela prompter'da kendisi için yazılan o cümleyi okudu. Bir şey mi var? Yani yaşına mı bağlamalıyız? Yoksa bunlar niye? Yani bu notları okuyor. Bu konuda Amerika Birleşik Devletleri'nde ne konuşuluyor mesela? Basına nasıl yansıyor gerçekten? Ya da Beyaz Saray'da siz gazeteciler kendi aranızda ne konuşuyorsunuz?
Şimdi tabii Başkan Biden'ın performansıyla ilgili sıkıntılar var.
Hı hı.
Ve Beyaz Saray'da toplantılara takip eden, yakinen gözleyen birisi olarak Başkan Biden'ın performansı sıkıntılı. Yani yaşlılıkla ilgili de sıkıntısı var <clears throat> ama aynı zamanda da bir liderlik gösteremediğini biliyoruz açıkçası.
Evet.
Hafta sonları da Başkan Biden dinlendiriliyor. Yani hiçbir programı yok. Haftada bazen 3-4 saat sadece çalışıyor. Yani burada ekibinin yönlendirmesiyle işte oturacaksın, kapıyı açacaksın ya prompterda net şekilde şunu söyleyeceksin diye talimat verilmesi istiyoruz. Tabii büyük bir ülkenin liderine yakışmayan ve tartışma konusu olan bunlar ana medya çok getirmemeye çalışıyor. Ama Cumhuriyetçi kanattaki medya Başkan Biden'a tabiri caizse alay ediyor. Ülkeyi yönetemediğini ve konuşmasında sıkıntılar olduğu ile ilgili, hatta şu anda tekrar sağlık taramasından geçilmesi, zihinsel olarak da geçilmesiyle ilgili de tartışmalar başlamış durumda.
Alay ediyorlar.
Ama dediğim gibi bunu kapatmaya çalışan, Amerikan medyasında çok tartışmaya ara vermeyen medya da var. Ben açıkçası 2 yılı Başkan Biden'ın nasıl geçireceğini de Hülya bilmiyorum. Yani biz bir gün Başkan Biden hastalandı, hastanede diye haber duyarsak şaşırmayalım. 2 hafta önce bisikletten düştü. Durduğu yerde yere düştü. O nedenle sağlıkla ilgili bence kişisel fikrim sıkıntıları var. Bunu fazla kamuoyuna yansıtmamaya çalışıyorlar. Ama genel anlamıyla hem toplantılarda hem konuşmalarında bu zaman zaman yansıtıyor ve tartışmalara yol açtığını görüyoruz açıkçası.
Ali, çok teşekkür ediyorum. Ali Çınar, tekrar iyi bayramlar. Ciner Medya Grubu Amerikan temsilcisi. Sağ olasın Ali.